Bekliyoruz. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Nasılsınız?
Valla iyiyim, çok teşekkür ederim ama e, tabii sistem biraz farklı olunca bazı e, sıkıntılar da haliyle yaşıyorsunuz. O yüzden de hem sizin hem de izleyicilerimizin affına sığınıyorum kendi adıma. E, ben de konuk moderatörüm biliyorsunuz e, bugün. E, nasılsınız hocam? Neler yapıyorsunuz? Nasıl geçiyor günleriniz, haftalarınız?
Vallahi tabii ki çok kolay olmuyor. Ee, ben normalde öğretmenim. İşte bizlere de okullar tatil oldu.
Hı hı.
O günden beri evdeyim ve üç buçuk yaşında da bir oğlum var. Onu da kreş tatil oldu.
Allah bağışlasın.
<laughs> Teşekkürler. Ee, onunla birlikte bütün günümüzü evde geçiriyoruz. Ee, benim eşim hekim. Ee, ve aynen öyle.
Öyle mi?
Ee, bu süreci de çok yoğun yaşayanlardan bir tanesi. Yoğun bakımda aynı zamanda.
Tabii çok da stresli bir şekilde yaşıyorsunuzdur büyük ihtimal.
Evet.
Eşiniz de hekim olunca e, nasıl geçiyor peki? Yani neler söylüyor ileriye dönük e, görebildiği nedir bir hekim olarak? Çok merak ettim şu anda açıkçası.
Ya tabii ki e, ya elinden geldiği kadar tabii pozitif olmaya çalışıyor ama e, yaşadığı şeyler e, hani çok kolay değil. Sonuçta çok her gün hastaneye gidip geliyor e, ve her gün eve de geliyor. Bana en çok bu soruluyor. Eşiniz eve geliyor mu diye. Evet geliyor. Yani orada evet pozitif hastalarla çalışıyor ama e, gerekli önlemlerini alıyor. O yüzden e, benim kafam rahat. Kendisi de bu konuda çok dikkatli ve özenli zaten. E, hayatımızın çok kolay olmadı, olmaydı, olmadığını ve olmayacağını uzunca bir süre sürekli ifade ediyor.
Valla.
E, ben de bu sürece alışmaya çalışıyorum.
Hı hı. Artık e, biz tabii kendisine de teşekkür edelim. B- Bütün bu süreçteki e, hekimlerimize, sağlık çalışanlarımıza da ayrıca teşekkür edelim. E, gerçekten e, büyük bir özveri, büyük bir mücadele, büyük bir risk altındalar çünkü her şeyden önce. E, sizlere de bu anlamda sizin de göreviniz bayağı ağır çünkü hem mental olarak hem diğer anlamda e, hem kendisini hem çocuğunuzu hem sizin kendinizi bir şekilde kontrol altında tutmanız gerekiyor.
Evet.
Peki ben geçenlerde sizin hikayenize baktım. Sanki artık böyle e, çiçekleri falan dikiyordunuz, boya falan yapıyordunuz. Biraz onu <laughs> futbola geçmeden önce bu karantina günleri size neler kattı yaptığınız meslekler dışında, oğlunuzla ilgilenmek dışında, eşinizi beklemek dışında?
Evet. Evet. Gerçekten de biz e, biraz şanslıyız. Bahçeli bir evde oturuyoruz. Bir site içerisindeyiz. Hani e, oğlumla da vakit geçirmek adına e, daha özgürüz, dışarı çıkabiliyoruz falan ama iki yıldır biz bu evdeyiz ve inanın bana hiç bahçeyle bu kadar ilgilendiğimi hiç hatırlamıyorum. Hiç dikkatimi çekmemiş ya da çek, aslında çekmemiş demeyeyim de e, sanırım vakit ayıramıyordum, vakit ayırmıyordum.
<laughs>
E, bu süreçte evde o kadar vakit kaldı ki e, hani ne yapabilirim diye böyle ve gün geçtikçe böyle inanılmaz e, zevk almaya başladım.
Evet.
Her yere çiçekler dikmeye başladım. E bir de tam ilkbahar mevsimi doğa öyle güzel canlanıyor ki. Yani müthiş gerçekten de.
Evet. Tam uyanış uyanış zamanı.
Gerçekten öyle.
O yüzden ben de böyle çiçeklere bir merak saldım. İşte böyle bir şeyleri boyayıp yeniden e, işte kullanmak, böyle işte saksılar hazırlamak böyle o kadar keyif verdi ki e, Uras izin verdiği <laughs> sürece yapmaya çalışıyorum.
Gördüm, çok güzel.
Hatta böyle minik bir e, organik bahçe bile yaptık kendimize. İşte salatalıklar, işte domatesler, e, naneler, soğanlar falan çok keyifli gerçekten.
Ne güzel.
O, o anlamda çok iyi oldu aslında.
Evet. Peki e, mental olarak etkilediği anlam ne oldu? Yani kötü anlamda etkilediği, e, olumsuz etkilediği ne oldu?
Ee, ya bu sürecin tabii ki belirsizliği yani men- mental olarak çok yoruyor. İşte ne zaman bitecek, bitecek mi, bizi ne bekliyor, Ee, hayatımız normale dönecek mi, dönmeyecek mi? Çünkü bununla ilgili de hani birçok yorum var. E, eşim de aynı şekilde içinde olduğu için e, bazı yorumlarda bulunuyor. E, yorucu bu durum, hem zihnen yorucu hem bedenen yorucu. E, ve ben özellikle Uras konusunda, ya oğlum konusunda çok sıkıntı yaşıyorum daha.
Evet.
Çünkü çok küçük, e, sürekli oyun istiyor, sürekli bir hareketlilik istiyor. Evin içerisinde her ne kadar bahçede olsa arkadaş istiyor, yaşıt istiyor. E, kreşe başlamıştı zaten.
Evet.
E, yani çok zor. Ya hepimiz için eminim, hani bu bunları anlatıyorum ama sadece benim için değil, herkes için zor. E, zor bir bekliyor.
Evet.
Umarım bir an önce atlatırız. Başka bir şey söyleyeyim.
Umarım e, yani bayramla birlikte artık bu süreç biraz daha böyle hafifler. E, çünkü gerçekten e, bizlerin de elinde, yani gerçekten bizlerin elinde ne kadar dikkat edersek, ne kadar e, önlemleri uygularsak sanırım o kadar erken e, kendimizi bu durumdan kurtarırız.
Tabii.
Çünkü hani kimse zannetmiyorum ki bir yılı bir sezonu diyecektim. Bir yılı bu şekilde e, tamamlamak istesin. E, peki karantina günlerini konuştuk e, ve hemen şunu sormak istiyorum. Futbola geçelim.
Hı hı.
Ee, çok güzel ve çok e, ilginç ki e, Türk futbolunun, Türk Süper Ligi'nin ilk hakemlerindensiniz. Futbolun çok başka bir kısmındasınız. E, sporun çok farklı bir dalındasınız, farklı bir alanındasınız. E, nasıl karar verdiniz hakem olmaya? Yani hakemlikten önce futbolculuğu falan hani düşündünüz mü? Yahut futbola olan ilgi kaç yaşında başladı? Nasıl merak saldınız? Bebekleriniz mi vardı, toplarınız mı vardı çocukken? Bunlardan bahsedelim lütfen.
Biz e, ailem benim Malatya'da yaşıyordu. Babam öğretmendi. Bir e, bulunduğumuz çevrede futbola çok meraklı olan birkaç bey vardı aslında. Babam çok meraklı değildi mesela. Aile içerisinde futbola çok meraklı olan kimse yoktu ama komşularımızdan böyle vardı ve ben onlara gittiğimde sürekli böyle maç izlediklerini görürdüm. Çok küçüktüm tabii, daha ilkokul yıllarımdan bahsediyorum.
E, ta o yıllardan böyle bir şey olmuştu. Bende bir e, bir farkındalık olmuştu futbolla ilgili. E, bir de böyle bir yapımdan mı kaynaklı onu bilemiyorum.
Hı hı.
Çünkü ben hani öğrencilerimden de görüyorum. Aslında bu tamamen böyle yapısal bir şey herhalde. E, kız çocuklarıyla oynamaktan çok hoşlanmazdım. Erkek çocuklarıyla oynamaktan çok hoşlanırdım. Onlarla da vakit geçirmek için ya futbol oynamak gerekiyor. E, hala günümüzde de aynı şekilde, benim dönemimde de öyleydi. İşte ya böyle e, dağlara tepelere çıkardık, böyle ağaçlara çıkardık.
Evet.
Yani çok acayip hani e, daha çok hareketin olduğu. E, ve öyle başladı her şey. Devamında lise öğrencisi olduğumda ben futbol oynamayı kafaya koymuştum. Kesinlikle futbol oynayacağım dedim ama bulunduğum il e, ona uygun değildi. Kadın futbol aynen öyle.
Müsait değildi.
Yani e, doksan bir doksan iki yıllarından bahsediyorum. Yani Malatya'da kadın takımı yok. Kadın futbolla ilgili hiçbir şey yok. Beden eğitim bölümünü kazanmıştım zaten. Yine futbola olan merakım, spora olan merakımdan. Daha lise öğrencisiyken kesinlikle başka bir bir meslek yapmayacağımı bunu aileme de söylemiştim. Sporcu olacağımı söylemiştim ve beden eğitimi bölümünü kazanmıştım.
Hı hı.
Orada da okurken bir anda böyle panolarda, hani olur zaten üniversitelerde panolara asılır hakem kursları ile ilgili, özellikle beden eğitim bölümlerine. Bir baktım futbol hakemliği kursu, aa süper, hani oynayamıyorum ama hakemliğin en azından bir yerinden tutabilirim diye başvuru yaptım.
Evet.
Tek değil, birkaç bayan arkadaşımla beraber yapmıştık. Ee, ve öyle de başladık. Zaten çok kısa bir süreç, bir haftalık bir süreçten sonra hemen başlamıştı. Hala da günümüzde futbol hakemliği.
Aile desteğini aldınız ama değil mi? Bir kadın olarak, bir kız çocuğu olarak o dönemler ailenin o hakemlik noktasındaki desteğini aldınız değil mi? Aileden, anneden, babadan.
Şöyle yani ailem çok ilgilenmedi açıkçası. Yani ben e, futbol hakemliği yapmaya başladım dedikten sonra öğrendiler. E, o süreci hiç bilmiyorlardı. Hakemliğe başvuru, işte e, eğit, aldığım eğitimler. Zaten beden eğitimindeydim. Zaten o sürecin içerisindeydim. Sporla ilgili bir alan. E, ve ben ilk işte, e, eve gittiğimde işte anne baba ben e, futbol hakemi oldum dediğimde ama falan yani hiç yadırgamadılar.
Evet.
Çok normal, sıradan bir şeymiş gibi. Çünkü beni de artık o şekilde kabullenmişlerdi. E, aradan böyle bir dört beş ay geçtikten sonra babam bir maçıma gelmek istedi. Amatörde bir maç.
Hı hı.
Bir maçıma da geldi.
Hı hı.
E, ilk ve son maç oldu. <laughs> Bir daha kesinlikle gelmedi. <laughs> Sen de hakemliği...
Yani o gelme gelmemesini nasıl açıkladı? Ne dedi yani? Neden ilk ve son oldu? Ben kızımı bir kere gördüm sahada.
Hayır. <laughs> Öyle değil.
Çok mu gurur duydu acaba?
Öyle değil.
Belki de o olabilir yani. Belki de o olabilir.
Öyle değil.
Peki e, İlk maçınız, ilk heyecanınız, evet eğitimleri aldınız, e, istediğinizi yaptınız, işte hakem oldunuz, futbolun artık bir dalında, bir, bir kulvarında koşturuyorsunuz ama hani e, heyecan bununla bitmemiştir zaten.
Hı hı. Hı hı.
E, artık e, resmi bir şekilde e, sahaya, stadyuma ayak bastığınızda bir hoca olarak e, neler hissettiniz, neler yaşadınız çok merak ediyorum.
Tabii tabii. Hı hı. Şimdi hakemlikte ilk önce yardımcı hakem olarak başlıyorsunuz. İlk hakemlik yıllarınızda.
Evet.
Sonradan e, tercih yapıyorsunuz düdük hakemliği ya da yardımcı hakemlik diye.
Hı hı.
Ben tabii ilk maçım yardımcı hakemlik.
Evet.
Hiçbir şey bilmiyorum. Elimde bir bayrak. Arkamda benim e, işte eğitimlerimi veren çok sevdiğim bir e, hocam arkada duruyor ve bana bayrağı sağa kaldır diyor. Ben sağa kaldırıyorum, sola kaldır diyor, sola kaldırıyorum. İlk maçım öyleydi. Tabii ki çok heyecanlıydım. İnanılmaz derecede. Ya bacaklarım tir tir titriyordu. O, o kadar anladım.
Kaç yaşındaydınız Seçim Hanım?
Ee, on dokuz.
on dokuz yaşındaydınız.
Çok küçük. Tabii tabii çok küçük yaşta başladım zaten hakemliğe. Ya on sekizin bile aslında on sekizin sonları diyeyim ya. on sekiz bile diyebiliriz. Ee, öyle başladım. İlk düdük maçımda da mesela orta çıktığım ilk maçta da kartlarımı soyunma odasında unutmuştum. <laughs> Ya o kadar heyecandan. Ee, ve bir oyuncuya kart vermem gerektiğinde bir baktım, bir kontrol ettim. Kart yok. Ve yardımcı hakemlerime sordum.
Sonra
Yanınızda kart var mı diye. Onlarda da yok. Yani çok garipti. Gidip soyunma odasından çantamdan kartları alıp gelmiştim.
ve ondan sonra mı gösterdiniz?
Ondan sonra göstermiştim.
Valla çok güzel, bir de farklı anılar biriktirmişsiniz siz. Hazır böyle tadındayken e, tabii sorulara geçeceğiz.
Tabii tabii.
E, soru hep sorulur ama anılar her zaman daha böyle kuvvetlendirir sohbeti de. E, hatta izleyenlerimiz için de böyle unutamadığınız yine böyle kartla ilgili olabilir, ne bileyim e, iyi ya da kötü paylaşmak istediğiniz bir şey olur mu? Biraz erken oldu bu soru ama.
Yo yani mesela kartla ilgili bir, bir tane e, maçım daha vardı ama o e, artık böyle şeydi, e, profesyonelliklerde hakemlik yaptığım bir dönemde yine amatördeydi ama çıktığım bir maçta yine kartlarımı unutmuştum soyunma odasında. Ya aslında hakemlerin çoğunda oluyor olmuyor desek yalan o. Tabii ki profesyonel maçlarda çok zor da e, amatörlerde olabiliyor. E, yine ve kırmızı kartlık bir pozisyondu. E, kırmızı kart unutmuşum ama sarı kart yanımda. Bir baktım şey yok. Kart, kırmızı kart yok. Eyvah. Hani git yardımcıya sor.
İki tane sarı gösterseydiniz hocam.
Yapmamak için oyuncuya dedim ki bak yaptığın hareket aslında kırmızı kartlık ama dedim seni affediyorum, atmıyorum. <laughs> Sarı kart <laughs> deyip oyuna devam etmiştim mesela.
Hiç, hiç yani yanımda kırmızı kart muha- yok muhabbetine girmeden seni affediyorum.
<laughs> Yok. Kesinlikle.
Güzelmiş, güzelmiş. Peki e, şimdi on dokuz yaşında, on sekizin bitiminde artık hatta yani on dokuz bile olmadan e, futbol camiasının içinde bir kadın profili, bir e, kadın işte yan hakem, yardımcı hakem ya da hakem olarak artık e, stadyumdaki, sahadaki yerinizi aldınız. E, camiadaki yerinizi aldınız. E, kendinizi nasıl kabullendirdiniz? E, Zorluklar neler? Çünkü biliyorsunuz hani kadınların spor dalındaki özellikle Türkiye'de artık böyle son yıllarda belki de kendilerini çok öne çıkarmaya başladılar ve aslında o bir zamanlar ya kadın futbol mu oynar, top mu koşturur falan yahut başka şekilde konuşanlar bile artık belki de alkışlamaya başladığı bir süreçteyiz aslında.
Evet.
Sizin mental olarak sizi zorda bırakan, yoran, ya nereden yaptım, nereden girdim bu işe dediğiniz anlar oldu mu ve sizi yoran şeyler oldu mu? Yani nasıl kendinizi, Seçim Demirel kendini nasıl kabullendirdi ve ben varım ve var olacağım dedi?
Hı hı. Ya şöyle şimdi hani bir şeyi çok sevdiğiniz zaman zorlukları çok daha kolay yaşarsınız ya. Ya ben de gerçekten çok sevmiştim hakemliği. Başladığım ilk günden itibaren. Ee, ve hep böyle bir de bir idolüm vardı benim gerçekten. İlk başladığımda Lale Orta Türkiye'de böyle çok popülerdi benim dönemimde.
Evet.
Ee, işte Süper Lig maçlarına çıkıyordu. FIFA kadın hakemiydi ama Süper Lig maçlarında görüyordum ben onu. Ee, ve çok böyle isim yapmıştı. Ben de bir gün Lale Orta gibi olabilirim. İşte sürekli onun yurt dışına gittiğini, yurt dışında çok başarılı maçlar yönettiğini falan hep hem hocalarından duyardım, hem basından takip ederdim. Bir defa bir idolüm vardı. E, ve oraya ulaşmak istiyordum. Yani o ben de öyle olabilirim e, şey olduğu için içimde artık ne zorluk gelirse gelsin.
Hı hı.
Yani karşılaştığım zorluklar neydi? Tabii ki Malatya gibi bir yerde kadın hakem olmak çok da kolay değildi. Çok kabullenmediler ilk başlarda. Çok tepki aldım. İşte e, çok küfür, çok hakaret, işte yapamazsın, edemezsin, işte bırak, git gibi ama e, tek bir avantajım vardı.
Evet.
Hakem camiası çok sahip çıkmıştı ama. Yani çok küçüktüm. Yöneticilerim de çok sevmişlerdi ve çok desteklediler. Onlar desteklediği için ben biraz daha cesaretli davrandım ve devam ettim. E, ilerleyen zamanlarda da bu defa da e, yönetimsel olarak yani camia içerisine tamam girdim ama işte merkez hakem kurullarının negatif bakış açıları, işte kadın hakemlere e, yapılan e, mobbingler diyeyim, işte e, mesela işte Süper Lig kadrosuna girdim mi?
Evet. Evet.
Bir şekilde girdim. Yani e, o süreç belki e, iler sorularınız varsa ile anlatırım.
Tabii ki de. Tabii ki de.
E, ama girdim ama mesela bir türlü Süper Lig maçlarında görev alamadım. Ne kadar başarılı olursam olayım.
Peki bu soruyu bu şekilde devam edelim dilerseniz.
Yani gitmedi, ilerlemedi.
Hani Süper Lig'le ilgili tabii sorularımız var, ben hazırladım ama e, peki neden olmadı?
Hı hı.
Öncelikli olarak mesela bir kadın olarak dediniz ki biraz önce ben e, evet hani e, bir şekilde sahiplenildim, bir şekilde hani e,